Merhaba arkadaşlar. Bugün SketchUp V Ray üç altıda yağmurlu cam materyali nasıl yapılır onu göstermek istiyorum arkadaşlar. İki farklı render aldım ben arkadaşlar bu ders çekmeden önce. Ve de bu iki farklı render'da şöyle bir durum var arkadaşlar. Şu an ilk görmüş olduğunuz render ve de altında yazan yolları izleyerek yaptım ben bu render'ı. Biraz uzun ve de teferruatlı bir işlemdi ve de istediğim etkiyi ben doğru düzgün alamadım. Belki de yapmış olduğum ayarlarda veyahut da kaplama boyutlandırmalarında bir sıkıntı çıktığı için ben bu istediğim sonucu alamadım. Yalnız şu an görmüş olduğunuz ikinci render'da ise ben istediğim sonucu aldım ve de dedim ki tamam. Olması gereken yağmurlu cam materyali bu dedim ben. Ve de arkadaşlar burada kullanmış olduğum kaplamaları ben yine sizinle paylaşacağım. O konuda herhangi bir sıkıntınız olmasın. Lafı daha fazla uzatmadan materyallerin yapımına geçelim arkadaşlar. Asset Editor'ı açıyoruz arkadaşlar. Asset Editor'ı açtıktan sonra arkadaşlar ben burada generic kısmından ismini verdikten sonra arkadaşlar buradaki panelimizi açalım. Diffuse kısmı siyah, Reflection kısmı beyaz. Buraya kapatalım. Refraction kısmı ise o da beyaz olacak arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar dört tane materyal yapacağız. Ve de bu dört tane materyalin yani diffuse kısmı, reflection kısmı ve de refraction kısmı aynı. Ama ve lakin şöyle bir durum var arkadaşlar. İlerleyen zamanlarda göstereceğim ben size. Bazı kaplamaların büyüklük ayarları farklı. Ve de bu ayarların farklı olduğu için arkadaşlar ben hepsini sıfırdan size gösterip dersi bitireceğim. Ve de burada önemli bir kısım daha var arkadaşlar. Şu an kırmızı yine çizili olan kısım önemli. Refraction kısmındaki I O R değeri bir nokta altı. Bu standart V Ray'in kendi vermiş olduğu değer. Siz bunu bir elli beş veyahut da bir elli üç yaparsanız daha farklı bir sonuç elde edersiniz. Ben gerçi onu denediğimde daha farklı bir sonuç olmuşum ama renderını alamadım. Malum cam, metal, ahşap gibi e, materyallerde birazcık daha render uzun sürüyor. Yani çünkü ilk demeyeyim de ilk render de biraz bayağı bir uzun sürdü. Yalnız ikinci render sekiz saat sürmüştü. Onu da söylemekte fayda var arkadaşlar. Şu an dediğim gibi ilk camımız. Arkadaşlar burada Maps diyoruz. Bump map'imizi açıyoruz arkadaşlar. biri nokta iki yapıyoruz arkadaşlar. Girelim. Bitmap diyoruz. Burada görmüş olduğunuz gibi arkadaşlar kaplamalarımız mevcut. Burada hemen Rain bir adındaki klasörü seçiyoruz. Geri diyoruz. Ve de burada arkadaşlar e, buharlaşma etkisini verecek olan kısma doğru map'i eklememiz gerekiyor arkadaşlar. Burada ise Refraction Glossiness kanalına giriyoruz arkadaşlar. Burada Triplanar demek zorunda mıyız? Büyük ihtimalle Triplanar demek zorundayız arkadaşlar. Çünkü bitmap deyip de kaplamanın boyutunu falan ayarlayayım demekle uğraşırsanız bayağı bir uğraşırsınız. Ben bayağı bir uğraştım ama lakin Triplanar denedikten sonra istediğim etkiyi elde ettim ben. Buradan Texture X'e giriyoruz arkadaşlar. Bitmap diyoruz.
Burada Fog Glass bir adındaki klasörü seçiyoruz arkadaşlar. Geri demiyoruz. Parametreler kısmına giriyoruz. Color Manipulation diyoruz arkadaşlar. Şimdi burada şöyle bir durum var arkadaşlar. Burada normal map'te siyah kısımları buhar diye gösterecek. Beyaz kısımları normal diye gösterecek. Ve de bu e, fazla yer kaplayacak. Buhar anlamında fazla yer kaplayacak. O yüzden invert texture dediğiniz vakit bu sefer ne olacak? Şu demin görmüş olduğunuz beyazlar siyaha dönüştü ve de daha fazla yer kaplamayıp daha az yer kaplayacak arkadaşlar. Buhar kısımları. Geri diyoruz. Ve burada size değeri arkadaşlar, ben standart olarak yetmiş beş verdim. Siz seksen beş, doksan beş, yüz, yüz yirmi artık aklınıza hangi sayı değeri gelirse onu verebilirsiniz arkadaşlar. Ben bunu direkt ondan yetmiş beşe kadar çıkartıyorum. Geri diyorum. Maps kısmına tekrardan bir girelim arkadaşlar. Şurada gözü kaldıralım bir. Çünkü neden gözü kaldırdık arkadaşlar? Ee, üzerine uygulayacağımız kaplamanın görmemiz lazım. Ona göre bir değer vermemiz lazım. Bunun normalde değeri yirmi beş. Aslında yirmi beş olur. Yani değiştirmezseniz olur arkadaşlar. Ama ve lakin ben bunu otuz yapmayı uygun görüyorum dediğim gibi. Size kalmış bir durum. yirmi beş yapabilirsiniz. otuz yapabilirsiniz. Daha da aşağılara indirebilirsiniz. Bu sizin bileceğiniz bir durum arkadaşlar. İkinci materyalimizi oluşturalım. Generic diyorum. Demin dediğim gibi arkadaşlar, diffuse kısmı, reflection kısmı, refraction kısmı aynı. Yalnız vereceğimiz sayı değerleri farklı olduğu için ben böyle uzun uzun diye çekiyorum. Ha, duplicate yapıp da aynı işlemleri yapabiliriz. Onunla yanında sıkıntı yok arkadaşlar. Maps diyoruz arkadaşlar. Buradan bump kanalını açıyoruz. Bir değerini nokta ikiye düşürüyoruz arkadaşlar. Bitmap diyoruz. Rain iki adındaki kaplamamızı seçiyoruz arkadaşlar. Geri diyoruz. Refraction Glossiness'e giriyoruz. Triplanar diyoruz. Texture X'e giriyoruz. Bitmap diyoruz. Fog Gloss iki adındaki kaplamayı seçiyoruz arkadaşlar. Parametreler kısmında bunu demin yaptığımız gibi invert yapıyoruz. Geri diyoruz. Size değerini elli beş yapıyoruz arkadaşlar. Bu da tamamdır. Arkadaki objeyi seçelim. Ctrl A ile uygula diyoruz. Bump map'e tekrar giriyoruz arkadaşlar. Gözü kaldıralım.
Bunu da değerini otuza çekelim arkadaşlar. Üçüncü kaplamamızı yapıyoruz arkadaşlar. Diffuse kısmını siyah, reflection kısmını beyaz, refraction kısmını beyaz yapıyoruz. Maps, map'imizi açıyoruz arkadaşlar. biri nokta ikiye düşürüyoruz. Buradan üç numaralı kaplamamızı çağırıyoruz arkadaşlar. Geri diyoruz. Tekrar girelim bir. E, hep sonda yapıyoruz bunu. Burada başta yapalım. Hemen gözümüzü açalım. Kaplama gözünü. Reflection Glossiness diyoruz. Triplanar, Bitmap. üç numaralı kaplamayı seçtik. Invert yaptık. Geri diyoruz. Onu elli beş yapıyoruz. Hepsini seçtikten sonra uygula diyoruz arkadaşlar. yirmi beşi otuz yapalım. Son materyal arkadaşlar. Aslında bu son yapacağımız materyali e, yapmış olduğum bir iç mekan çalışması var. Büyük ihtimalle onda kullanma gibi düşüncem var arkadaşlar. Maps, Bump Map nokta iki yapıyoruz arkadaşlar. dört numarayı seçiyoruz. Demin de demiş olduğum kaplama. Refraction Glossiness'e giriyoruz arkadaşlar. Triplanar diyoruz. Bitmap dört numarayı seçiyoruz. Parametreler kısmında bunu invert texture yapalım. Geri diyoruz. Size'ı bunun biraz size'ı büyük olacak. yüz yapıyoruz arkadaşlar. Şuradan bump map'ten bunun e, kaplama gözünü açalım arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bu dediklerimi uygulayıp render aldığınızdaki sonuç şu an ekranda gözükmekte arkadaşlar. Benim size anlatacaklarım bu kadar arkadaşlar. Kafanıza takılan herhangi bir soru olduğunda lütfen yorum olarak belirtin ki bir yerde hata yapmışsak onu hemen düzeltelim arkadaşlar. Herkese iyi günler. Kolay gelsin arkadaşlar.